Of ya, senin okulun da ne uzun sürdü. Şu arabayı park edeyim, sen eve geç. Kardeşim sen eve geç.
Tamam abi.
Bu okulun da çok sürdü, ben biraz uyuyacağım, tamam mı?
Tamam.
Arabayı park edeyim, sen eve geç.
Tamam abi. Ay bir dakika, yanlış yola gidiyorum. Heh. Tamam.
Şimdi arabayı park edeyim, geliyorum, bekle.
Maskemi çıkarabilirim çünkü eve geldim. Maskemi çıkarayım şimdi.
Tamam. Arabayı park ettim. Biz de zengin olsak da keşke. Büyüdüğümüzde alacağız. Hiç merak etme kardeşim.
Annemiz ve babamız şu an Ankara'da, değil mi?
Evet ya, gelse de. Ben üstümü giyineceğim, sen şey yap.
Tamam. Ben de giyineceğim. Anaokuluna gittim ya daha yeni. O yüzden üstümü değişeceğim.
Banyoya gelme, banyoya gelme.
Tamam, ben de burada giyeyim o zaman. Hmm. Aa.
Tamam, ben üstümü giyiniyorum. <clears throat> Sen de üstünü giyin yat. Ben de yatacağım şimdi.
Tamam hadi. Tamam hadi ben yatayım en iyisi. Ben de biraz yoruldum.
Uykuluklarımı giyeyim bari.
Hmm. Ay ay o evi tam olarak tanımıyorum. Yatağımız nerede?
Bir dakika, maskemi çıkartayım. Geliyorum kardeşim. Şu çantamı da. Tamam, geliyorum. Şey, yatak burada. Yatak burada kardeşim. Çok yorgunum.
Tamam, ben şimdi zaten hava çok sıcak, üstümü örtmek istemiyorum. Terliyorum sonra.
Dur ben de uyuyorum. Ay. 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 Sabah olmuş. Aa, kalk kardeşim, gel. Senin okulun var, kalk. Kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim kalk çabuk, okulun var, kalk. Kalk kardeşim.
Ay abi ne oluyor?
Okulun var, gel elini yüzünü yıka. Ben üstümü giyineyim, çabuk çabuk çabuk.
Ay ne? Ay karıştırdım yeri, bir dakika. Heh, şuradaydı değil mi? Sen yıkayın.
Tamam sen de yıka, ben üstümü giyineceğim çabuk.
Hop. Şöyle yıkayayım iyice.
Ben yıkattırayım al.
Hop. Tamam oldu. Şimdi kurulayım şuradan elimi. Tamam oldu.
Tam suyu kapatayım.
Şimdi ben biraz pizza yiyeceğim abi.
Tam çabuk çabuk ben üstümü giyineceğim. Sen ye. Yemeğini. Of. Penye. Şu penyemi giyeyim bu sefer de. Hmm. Tamam ye sen çabuk.
Yum. Yum yum. Yum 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 yum.
Maskemi takmam lazım.
Benim yemeğim bitti.
Maskeni sen de tak. Tak maskeni.
Kıyım. Maske.
Çantam bende dursun. Tam çantanı da bana verdin.
Bir dakika, ben maskemi takamadım ha.
Tam maskeni tak çabuk çabuk çabuk.
Maskem neredesin? Oradasın. Hop. Geldim.
Duruyor. Hadi gel gidelim. Çabuk gel. Dur evi kilitleyeyim. Tamam kilitledim. Gel gel gel. Gel kardeşim.
Geliyorum. Benim.
Tamam. Okuluna gidelim. Ay okulun niye bu kadar yine uzun sürdü ya. Tamam arabayı park ediyorum, sen çık arabadan. Sen geç eve.
Tamam.
Ya.
Okuldan geldim, çok iyi oldu.
Tamam çıkayım be.
Yoruldum baya.
Tamam geç. Geç abi ya.
Tamam.
Abi kapıyı açar mısın?
Bir dakika kardeşim, geliyorum. Arabayı park edeyim. Tam geliyorum. Açtım, gel. Tamam.
Ay abi yavaş düştün.
Ah, canım çok acıdı ya. Tamam. Gel. Yemek ister misin?
Olur, ben üstümü şey yapayım.
Tamam.
Şey, çantamı da bırakacağım şöyle.
Üstündeysen. Ben de yemeği hazırlayayım bari.
Ben tulumumu giyeceğim evde de.
Kardeşim yemek hazır, gel.
Tamam, altımı değişip geliyorum.
Tamam, maskeni de çıkar, unutma.
Şey neredeydi o mor tulumum?
Televizyonu açalım bari ya.
Ay dur, yanlışlıkla yaptım.
Bu ne ya? Oha, zombi istilası mı? Kardeşim. İnşallah kardeşim duymaz.
Hmm. Neredeydi o tulumum?
Hmm, böyle.
Heh, burada. Şimdi bunu da giydim mi?
Kapatayım.
Olacak. İşte olur. Şimdi gidebilirim.
Hamburger mi istersin yoksa pizza mı?
Ee, pizza. Pardon, hamburger istiyorum ya da hamburger ver.
Tamam. Tamam gel.
Hamburger çok güzel tadı. Nom nom nom.
Ben de hamburger yiyeyim bari.
Nom nom nom. Nom.
Hmm. Yem. Hmm. Aa. Ay, yemeklerin hepsi bitti kardeşim, gel.
Hmm, abi gece oldu.
Uyuyalım. Gel uyuyalım. Yat.
Tamam, yatıyorum bir dakika. Şey, maskemi çıkarmayı unuttum.
Dur ben de çıkartayım ya.
Ee, nerede? Alışkanlık işte. Hep unutuyoruz çıkarmayı. Virüs var ya.
Şu koron, şu korona da bitse işte ya. Ne güzel olacak.
Evet.
Virüs yüzünden.
Hiçbir yere gidemiyoruz değil mi?
Harbi ya. Kardeşim hadi uyu. Gel.
Tamam. Nerede? Şey, bir dakika. Yastığı atayım şöyle. Heh. Tamam. Oldu.
Ay ne oluyor? Ay. Son canavara dönüşmüş o şekilde.
Ben gidiyorum. Ah ha ha ha.
Hayır abi, zombiler var, çıkma dışarı.
Ah ha ha ha.
Abi. Aa!
Gel buraya, gel.
Geldi.
Ah ha ha, gel buraya. Gel buraya.
Aa!
Ha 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 ha. Seni yakaladım.
Aa!
Ha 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 ha.
Ay.
Ha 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 ha. Ah. Ha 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 ha. Ay, e, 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 ay.
Ay.
Kardeşim ne oldu?
Ay. Abi zombi değilsin.
Ne oldu ki? Ne oldu yine bakayım?
Ay. Ay. Kabus gördüm galiba.
Hmm, Hala akşam niye uyumadın ki sen?
Akşam uyuyordum ki ben.
İşte galiba kabus gördün, ne oldu?
Sen
Ne oldu yine ya? Hala şey... Ne oldu?
kabus gördüm, sen rüya görmüştün. Beni baltayla öldürmüştün.
Ne? Tamam. Sabah oldu, gel bir kahvaltı yapalım. Ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Sen istersen banyo falan yap. Ay.
Birden.
Ay.
Hmm, balın tadı çok güzel. Yok yok yok. Bir dakika.
Tabağım da çok güzel. Nom.
Ay yere düştü tabağım. Dur alayım.
Ay. Benim de yere düştü.
Heh, aldım tamam.
Nom. Ay. Benim bitti ya. Ben kolamı da içeyim. Ben buraları süpürürüm, sen şey yapma.
Tamam.
Gel cips ister misin? Cips yiyelim bari.
Evet.
Gel.
Nom, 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 nom.
Hmm.
Abi televizyonu açar mısın?
Açtım.
Aa, ne güzel pe şey değil mi panda?
Evet.
<laughs>
Ay. Bu ne?
Brookhaven T V'ymiş bu galiba.
Oha, zombiler. Hmm. Okul bura. Tamam gel.
Aa, sürü var başlıyor, ne güzel.
Televizyonu kapatalım. Ben buraları süpürüyorum. Sen istediğini yap. Ben evi süpürdüm. Gel yeni arabayla yeni ev almaya gidelim.
Tamam abi, beni bekle.
Kapıyı kilitledim ben zaten dışarıdayım. Neredesin? Hmm, tamam gel.
Buradayım. Ay abi ben uykulukluyum, bir dakika. İki dakika şurada üstümü değişeyim, kimse görmez.
Arabam nerede ya? Araba.
Nerede nerede nerede?
Gel araba burada.
Tamam abi geliyorum. Geldim.
Çabuk.
Aa.
Evle yeni ev almaya gidelim bari. Ay. Yavaş ya. Çok hızlı gidiyorlar. Ay. Of. Oh be, ne güzel evimiz oldu. Ben sana demiştim kardeşim. Geçtim mi?
Wow, çok güzel.
İlla geçtim mi? Yeni ev alacağız demiştim kardeşim.
Oley, biz de zenginiz.
Şu arabamı ben park edeyim. Ay, insan kaynıyor buraya.
Abi peki onlar ne diyor? Ben anlamıyorum onun dediklerini.
Bilmiyorum ya. Ee, galiba Türk değiller ya. Tamam. Eve gel.
Oley, biz de mutlu mesut yaşayalım artık.
Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Zengin fakir çekmiştik. Yani zengin fakir değil. Biz fakiriz, sonra zengin oluyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ee, arkadaşlar like atarsanız e, ikinci bölümü de geliyor, unutmayın.
Yorumlara yani ee, buna bin like gelirse ikinci bölümü ama
Yok, bin like değil, abartmayalım. Bir e, yirmi like yeter bize arkadaşlar. En azından like'ımız olması bizim için çok önemli.
evet ya. Evet, yirmi like gelirse bu ikincisi gelecek arkadaşlar. Ee, şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.